Bir anlığına günümüz dünyasını düşünün. Okyanusları aşan kargo gemileri, anlık iletişim ağları, küresel tedarik zincirleri, farklı diller konuşan, farklı inançlara sahip ama ekonomik olarak birbirine tamamen bağımlı süper güçler. Şimdi, tüm bu sistemin, tüm bu küresel medeniyetin sadece elli yıl içinde, yani bir insan ömrü kadar kısa bir sürede tamamen çöküp, yerini okuryazarlığın bile unutulduğu, şehirlerin terk edildiği yüzlerce yıllık bir karanlık çağa bıraktığını hayal edin. Kulağa imkansız bir kıyamet senaryosu gibi geliyor, değil mi? Oysa bu, milattan önce bin iki yüz civarında, tam da bizim coğrafyamızda, Doğu Akdeniz'de birebir yaşandı. Bu, Göbekli Tepe'nin doğuş gizeminin tam tersidir. Bu, gelişmiş bir medeniyetin sıfırlanma gizemidir. Bu, tarihin ilk ve en büyük kırılma noktasıdır. Tunç Çağı Çöküşü. Milattan önce on üçüncü yüzyıla, yani günümüzden yaklaşık üç bin iki yüz yıl öncesine gidelim. Dünya, küreselleşmenin ilk ve en parlak altın çağını yaşıyordu. Bu dönemin dünyasını anlamak için Türkiye kıyılarında bulunan Uluburun batığına bakmak yeterlidir. E bu gemide Kıbrıs'tan gelen bakır, Afganistan'dan gelen kalay, ki bu ikisi bronz yapmak için hayatiydi, Mısır'dan gelen abanoz ağacı ve altın, Baltık'tan gelen kehribar taneleri vardı. Bu, on farklı kültürü birbirine bağlayan inanılmaz bir ticaret ağıydı. Bu ağın merkezinde devasa imparatorluklar vardı. Anadolu'da Hititler, Mısır'la dünyanın ilk yazılı antlaşmasını, yani Kadeş Antlaşması'nı imzalayan, demiri işleme teknolojisine yön veren bir süper güçtü. Başkentleri Hattuşa, bin tanrılı bir medeniyetin merkeziydi. Ege'de Miken Yunanlıları, Homeros'un İlyadası'ndan bildiğimiz Agamemnon'un altın maskesiyle sembolleşen, görkemli saraylarda yaşayan Akalar. Kendi yazı sistemleri, Linear B vardı ve Akdeniz ticaretine hükmediyorlardı. Suriye kıyılarındaki Ugarit gibi liman kentleri, Babil'den Girit'e uzanan bir zenginliğin kavşağıydı. Ve güneyde, Mısır, Yeni Krallık döneminde Firavun Ramseslerle gücünün zirvesindeydi. Bu medeniyetler birbirlerine kardeşim diye hitap eden diplomatik mektuplar yolluyor, prenseslerini evlendiriyor ama aynı zamanda dünyanın en gelişmiş ordularıyla savaşıyorlardı. Tıpkı bugün gibi karmaşık ve birbirine bağımlı bir sistem kurmuşlardı. Sonra, milattan önce bin iki yüz civarında bir şeyler korkunç bir şekilde ters gitti. Ve milattan önce bin yüz elliye gelindiğinde her şey durdu. Cehennem başladı. Sadece elli yıl içinde bu görkemli imparatorlukların neredeyse tamamı çöktü. Hititlerin başkenti Hattuşa yakıldı, yıkıldı ve Hitit İmparatorluğu tüm kültürü, dili ve devletiyle birlikte haritadan kelimenin tam anlamıyla silindi. Bir daha asla geri dönemediler. Miken sarayları, Pilos, Miken, Tirins.
Hepsi yerle bir oldu. O kadar büyük bir çöküş yaşandı ki, Yunanistan, karanlık çağı denilen okuryazarlığın, yani Linear B yazısının üç yüz dört yüz yıl boyunca tamamen unutulduğu bir döneme girdi. Zengin Ugarit şehri o kadar ani bir saldırıyla yok edildi ki, arkeologlar fırınlarda pişmekte olan ekmekleri, bir tüccarın son hesap defterlerini ve en trajiği, kralın Kıbrıs'taki müttefikinden yardım istediği son kil tableti buldular. Tablet fırına atılıp pişirilemeden şehir düştü. Tablette, düşman gemileri geldi, şehirlerimi yaktılar, ülkem perişan oldu, yazıyordu. Bu sistemden ayakta kalabilen tek güç Mısır'dı. Onlar da ağır kayıplar vererek, tüm Asya'daki topraklarını kaybederek ve bir daha asla eski gücüne dönemeyecek şekilde zayıflayarak hayatta kaldılar. Peki ne oldu? Gelişmiş, küresel bir medeniyeti bu kadar hızlı sıfırlayan şey neydi? Bu, tarihin en büyük polisiye gizemlerinden biridir ve birçok şüpheli var. Birinci şüpheli, deniz kavimleri. Bu isim, çöküşten kurtulan Mısırlıların tapınak duvarlarına kazıdığı kayıtlardan geliyor. Mısır kayıtları, denizden gelen, hiçbir ülkenin karşı koyamadığı gizemli istilacılardan bahseder. Resimlerde, boynuzlu miğferler giyen, farklı kabilelerden oluşan bu insanların sadece savaşçı değil, aynı zamanda arabalara doldurdukları aileleri ve eşyalarıyla birlikte hareket eden bir göç dalgası olduğu görülür. Hem bu deniz kavimlerinin kim olduğu, tam olarak nereden geldiği hala tam olarak bilinmiyor. Onlar mı bu çöküşü başlatan acımasız istilacılardı? İkinci şüpheli, iklim değişikliği ve kuraklık. Bu, son yıllarda bilimsel olarak en çok güçlenen teori. Bilim insanları Suriye ve Kıbrıs'taki göl tabanlarından ve topraktan aldıkları polen örneklerini incelediler. Sonuçlar netti. Milattan önce bin iki yüz civarında Akdeniz'de üç yüz yıl süren ani, şiddetli ve daha önce görülmemiş bir mega kuraklık başladı. Kuraklık, buğdaya ve arpaya dayalı bu tarım imparatorlukları için ölüm demekti. Kuraklık, kıtlığa yol açtı. Kıtlık, toplumsal isyanlara ve kitlesel göçlere. Belki de deniz kavimleri denilenler, birincil istilacılar değil, sadece açlıktan ve kuraklıktan kaçan on binlerce mülteciden başkası değildi. Üçüncü şüpheli, doğal afetler ve sistem çöküşü. Bazı arkeologlar, bölgede art arda yaşanan büyük bir deprem fırtınasının ana ticaret yollarını, limanları ve şehirlerin surlarını yıktığını söylüyor. Bu, dominoların devrilmesi gibiydi. Depremler yolları kesti, kuraklık tarımı bitirdi. Afganistan'dan gelen hayati önemdeki kalay ticareti durdu. Kalay olmadan bronz yapılamazdı. Bronz olmadan silah ve alet yapılamazdı. Tedarik zincirleri koptuğu için şehirler iç isyanlarla sarsıldı.
Dışarıdan gelen deniz kavimleri ise zaten ölmekte olan bu zayıf medeniyetlere son, ölümcül darbeyi vurdu. En büyük ihtimalle cevap tek bir sebep değil, bu sebeplerin hepsinin birleştiği korkunç bir mükemmel fırtınaydı. Medeniyet o kadar karmaşık, o kadar birbirine bağımlı hale gelmişti ki, aynı zamanda çok kırılganlaşmıştı. Tek bir büyük şoka dayanabilirdi ama hepsi aynı anda geldiğinde tüm sistem çöktü. Peki, asıl kırılma noktası şu, ya bu çöküş hiç yaşanmasaydı? Ya o mükemmel fırtına kopmasaydı, Hititler demir teknolojisiyle gelişmeye devam etseydi, Mikenler, Linear B yazısını unutmasaydı ve Yunan karanlık çağı hiç yaşanmasaydı, felsefe ve demokrasi dört yüz yıl daha erken mi doğardı? Romalılar yerine dünyada bir Hitit veya Miken egemenliği mi görürdük? Tarih, o elli yıllık sıfırlanma yüzünden bin yıllık bir gecikme mi yaşadı? Tunç Çağı Çöküşü, üç bin iki yüz yıl önce yazılmış korkutucu bir uyarı mektubudur. Birbirine aşırı bağımlı küresel sistemlerin, iklim değişikliği, doğal afetler ve beklenmedik kitlesel göçler karşısında ne kadar kırılgan olabileceğinin kanıtıdır. Şimdi dönüp kendi dünyamıza bakalım. Biz de küresel bir tedarik zincirine, karmaşık bir ekonomiye ve ani iklim değişikliklerinin tehdidine bağımlı değil miyiz? Sizce o gün olanlar bugün de bizim başımıza gelebilir mi? Yoksa biz bu ilk kıyametten ders alacak kadar akıllı mıyız? Yorumlarda kendi teorilerinizi yazın ve tarihin diğer kırılma noktalarını kaçırmamak için abone olmayı unutmayın.